Herkese merhabalar. Ee, Kocaeli Başiskele, e, Yuvacık'ta şahane bir villadayız. Özel havuzlu, tamamıyla e, Yuvacık Barajı manzaralı, manzarası kapanmaz, e, eşyasız olarak satılacak harika bir villadayız sizlerle beraber. E, fiyatımız uygun, detay için arayabilirsiniz. E, manzarasını gösterdim. E, yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli bin lira masraf yapıldı. Burası villamızın bahçesi. E, buralara su gideri, e, peyzaj çalışması yapıldı. E, havuz konuldu bu tarafa. Villamızın kondisyonu çok iyi. Şimdi villanın iç kısmına geçiyorum. Salon mutfak bir. E, mutfak dolapları hepsi yenilenmiş. Burası salon alanımız. Salona iki adet üçlü, iki adet e, berjer sığıyor. Duvar kağıdı e, yapılmış. Burası da mutfak alanımız. Mutfak bu tarafta. Buzdolabı alanı, yemek masası alanı. Villanın girişi bu taraftan. Villamızın girişi. Alt katta bir adet yine oda mevcut. Burada bir odamız var. Tabi buraya mobilya koymamışlar. Gerek yok yani, eş, o kadar ihtiyaçları olmadığı için koymamışlar. Alt katta bir banyo tuvaletimiz var. Burada duş da alınabiliyor. E, üst kata çıkıyorum. Merdiven altında yine depolama alanı mevcut. Şu an üst kattayız. Burada bir adet e, yatak odamız var. E, biraz villa şu an dağınık. Kusura bakmayın ama yani şu muhteşem manzarayı e, görüyorsunuz. Odamız bu şekilde. Yani büyük bir yatak, dolap sığmakta. Burada yine bir adet daha e, banyomuz mevcut. Bu alan yine bir tane daha banyomuz var bu kısımda. Devam ediyorum. Burası ana yatak odası. Burada ana yatak odası da mevcut. Ee, ebeveyn banyomuz var bu kısımda. Şöyle göstereyim. Ee, ebeveyn banyomuzun alanında e, burası. Yatak odası e, kısmı. Dolap, şifonyer. Yani şöyle e, altı kapaklı dolap, e, komodin, yatak, şifonyer hepsi sığmakta. Tabi burada çok güzel bir balkonumuz var. Harika. İstanbul'a yaklaşık e, bir buçuk saat mesafede. İzmit merkeze otuz dakika mesafede.
Çok güzel bir konumu var. Burası da dördüncü odamız. E, odalar büyük. Yani büyük odalar var. Görüyorsunuz orta alan bomboş. E, burada normal e, çocuk yatağı mevcut. Ranza. E, burada da yine dolabımız var. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.